Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda arkadaşlar hızlıca piyasa değerlendirmesi yapacağız. Sonrasında Thodex depreminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Sahipleri 2 milyar dolarlık coin'le kayıplara karıştı ve herkese geçmiş olsun diliyoruz. Thodex depremini, kripto paralarımızı hangi borsalarda ya da hangi cüzdanlarda tutmamız daha mantıklı onları konuşacağız. Ve videonun devamında da arkadaşlar Covalent ICO'sunun, yani Covalent ön satışının CoinList'te biliyorsunuz önümüzdeki perşembe açılacak olan Covalent ICO'sunu detaylıca değerlendireceğiz. Bu coin nedir, ne değildir, buna girmek mantıklı mıdır, değil midir, buna bakacağız. Size tavsiyem arkadaşlar, videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Başlamadan önce küçücük bir rica arkadaşlar. Beni desteklemek isterseniz arkadaşlar kanalımı takip edebilirsiniz. Bu videoyu likelayabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Bu şekilde beni desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Coin 360 sitesinde gördüğümüz gibi Ethereum all time high'a doğru ilerliyor. Yaptığı %13'e yakın bir artış var ve birlikte arkadaşlar diğer coinleri de yeşil olarak birine götürüyor. Şöyle bir şey var. Sol oldukça arttı. AAVE, Uni, MKR, Doge biliyorsunuz shitcoin düşüşte. Umuyorum kimse canı yanmamıştır takipçilerimizden. Oldukça altı boşalan bir coin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ethereum birlikte bütün coinleri tutup götürmeye çalışıyor. Helal olsun Ethereum'a diyoruz arkadaşlar. Bitcoin sabitte 55'te. Bitcoin çok iyi sinyaller vermiyor ama Ethereum arkadaşlar altcoin'leri birlikte götürmeye ant içmiş gibi ilerliyor Ethereum. Bütün engellemelere rağmen Ethereum arkadaşlar gayet iyi yolda ilerliyor. Hızlıca dominansa baktığımızda dominans arkadaşlar çok güzel düşüşüne devam ediyor. 51'de artık dominans diyor ki ben ne yapayım artık, yani dominans öyle bir düşmüş ki diyor ki benim daha ne yapmamı istiyorsunuz altcoin rallisinin başlaması için. Gördüğünüz gibi 50'lere de iğne atmış arkadaşlar. Umuyoruz bu böyle devam eder. Gördüğünüz gibi düşmüş, basamak yapmış, düşmüş, basamak yapmış. Şimdi biraz daha düşerse 48'lere gelirse Ethereum'da arkadaşlar bu hızla götürürse neden olmasın, altcoin rallisi çok yakın diyebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hızlıca arkadaşlar altcoin market cap'e de baktığımızda altcoin market cap'te arkadaşlar 1 trilyon dolar sınırına dayandı arkadaşlar. İğne atıp duruyor ve şurada bir artık sıçramaya ihtiyacı var. Bir sıçrarsa arkadaşlar önünü kimse alamaz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bir düşme yaşadı burada. Yani 1.1 milyardan arkadaşlar dediğiniz gibi 300-400 milyar aşağı düştü. 1.1 trilyondan 300-400 milyar aşağı düştü ve arkadaşlar tekrar artışını dört gözle bekliyoruz. Altcoin rallisinin başlaması için dominans arkadaşlar çok düşük. Altcoin market cap artıyor. Arkadaşlar daha ne olsun, tüm iklim koşulları uygun diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar hızlıca Thodex'ten bahsedelim. Thodex nedir? Global Cryptocurrency Exchange diyor. Yani bu bir Türk borsası arkadaşlar. Biz her zaman ne diyoruz? En büyüklere gidin, en güvenilir borsalara gidin. Her borsa hacklendi. Hacklenmeyen borsa yok. Bunu hep söylüyoruz. Yani hacklenmeyen borsa yok arkadaşlar. Evet, bazı arkadaşlar şaşırıyor bunu söyleyince ama hacklenmeyen borsa yok. Ve o nedenle biz de aslında Birkaç stratejiden bahsedeceğim. Ben nasıl kripto paralarımı tutuyorum, bundan bahsedeceğim. Ben de hacklendim zamanında ve o tecrübelerimi de arkadaşlar bir videoda bahsetmiştim kanalımda. Onu da ilerleyen dakikalarda linkini size bırakırım. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Thodex'te hesabı olan arkadaşlar dün girdiklerinde thodex.com TR'a bunu gördüler. Yani 404 not found. Yani web sitesi yok. Kapanmış gitmiş arkadaşlar. Kilidi vurmuşlar. Gitmişler. Thodex bir Türk borsasıydı ve Türk kripto borsasıydı. Bu şekilde bir usulsüzlük, bu şekilde bir dolandırıcılık olmuş arkadaşlar. Aman diyeyim, dikkat edin. Hep ben söylüyorum. Kanalımda iki tane video da vardı. Biraz onunla geleceğim. Arkadaşlar haber buydu. Thodex'in sahipleri ABD'ye kaçtı. Türkiye'nin ilk büyük kripto para vurgunu arkadaşlar. 2 milyar dolarlık kripto parayla yoklara karıştılar, kayıplara karıştılar. Bir ekip diyor ABD diyor, bir kısım diyor Tayland'a gitti diyor. Yani arkadaşlar elinizde 2 milyar dolar varsa size kapısını açacak birçok ülke bulabilirsiniz, devlet bulabilirsiniz. Ve hiçbir türlü bu devletler bu insanları geri vermez. Çünkü diyelim ki 2 milyar dolarınız var. Diyorsunuz ki 2 milyar dolarım var, ben sana 500 milyon dolar vereyim, al beni. Her devlet, yani birçok devlet neredeyse buna okey der. Hiç reddedecek yani devlet çok az vardır arkadaşlar. Bu şekilde ilerlemiş arkadaşlar, gördüğünüz Çiftlik Bank vakası diyebiliriz. Biliyorsunuz Çiftlik Bank'taki sahipleri de Arjantin'e kaçmışlardı. Bu şekilde ilerlemişler. Yani çok yazık. Eğer aranızda arkadaşlar beni dinleyen ve bundan zarar gören varsa gerçekten geçmiş olsun. Ama çok söyledik. Yani Thodex'in reklamı da arkadaşlar birçok ünlü yaptırdılar yani. Birçok ünlü manken, ünlü şarkıcı bu Thodex'in reklamlarını yaptı. Gidip bunlara hesap sormak lazım. Yani siz nasıl bunları yaptınız diye. Ebru Şallı'sından Özgür Ulusoy'un arkadaşlar. Hepsi bunların reklamlarını yaptı. Ve bunları reklamını yapan aslında YouTuber'lar da vardı. Yani ben onun için hiçbir zaman incelemediğim ya da kendi girmeyeceğim bir şeyi asla size önermiyorum arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben olsun başkası olsun her zaman birilerinin söylediği şey arkadaşlar kendi süzgecinizden, kendi stratejinize uygun mu değil mi diye geçirmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi size kısa bir şey öğreteceğim. Bunda neler arkadaşlar? Bir borsa güvenilir mi değil mi? Neye göre bakmalıyız? Şimdi CoinMarketCap'e gittiğinizde borsalar var arkadaşlar. Borsalar listelediğinizde bunu sıralıyor bu şekilde. Neye göre sıralıyor arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi güven puanı gibi bir şey var. Exchange Score diyor. Yani borsa skoru bu şekilde sıralıyor. Tabi bunda çeşitli şeylere bakıyor. Burada üzerine gelince detaylı okuyabilirsiniz. Burada da hacimleri var arkadaşlar. Son 24 saatlik hacim. Mesela Binance arkadaşlar 44 milyar dolarlık hacim var. İkinci Huobi 12 milyar. Üçüncü Coinbase Pro 5 milyara yakın. Kraken geliyor. KuCoin, Bitfinex, Bithumb geliyor. Daha sonrasında Binance US. Daha sonra Gate.io geliyor arkadaşlar. 9. sırada. Gate.io biliyorsunuz bizim ön satışlara ICO'lara katıldığımız bir borsa. Çin borsası ama yükselişte bu ICO'larla. Daha sonra Bitstamp ve bu şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz Bithumb Global'e de arkadaşlar. Bithumb Global diye ayrı bir borsa var. O da ilk 30'da CoinMarketCap sitesinde ve Bithumb Global'e de arkadaşlar Student Coin bugün listeleniyor. Şimdi Thodex'e baktım arkadaşlar. Thodex bu listede kaçıncı? Thodex bu listede 216. sıradaki borsaymış ve skoru arkadaşlar 10 üzerinden 2.6 gördüğünüz gibi. Ama baktığınızda Binance'e 10 üzerinden 9.8. Gene söylemem gerekiyor arkadaşlar. Hacklenmeyen borsa yok. Her borsa hacklenebilir. O nedenle arkadaşlar yapmamız gereken şey aslında kendimiz bu coinleri en güvendiğimiz yerlerde tutmak. Peki bunları nerede tutabiliriz arkadaşlar? Yani bu belki soğuk cüzdan, sıcak cüzdan. Bu konuda birçok şey var. Birçok şey duydunuz. Birçok insan bir şey söylüyor. Bunlarla arkadaşlar ben sağ üstte iki tane video bırakacağım ardı ardına. Bunları izleyebilirsiniz. Ben hem hacklendiğimde nasıl bir yol izledim. Bana Binance ve Trust Wallet ne gibi bir şey söyledi, ne gibi bir cevap verdi onu görebilirsiniz. Coinlerimizi geri verdiler mi vermediler mi? Hem de arkadaşlar ben soğuk cüzdan aldım bu olaydan sonra ve soğuk cüzdanın kurulum videosunu da sağ üstte bırakıyorum. Oradan da nasıl kurduğumu, bu soğuk cüzdanı ne gibi bir şeye benzediğini, kolay mı kurulumu onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradaki dediğim iki tane videoda arkadaşlar şunlar aslında. Bir tanesi kriptolarınız güvende değil diye 3 hafta önce söylemişim. İkincisi de arkadaşlar kripto paralarınız çalınabilir mi? Ve Ledger Nano X adlı soğuk cüzdanı kurmayı göstermişim. Ve buradan arkadaşlar sağ üstte bıraktığım gibi kanalıma da girip buradan izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben nasıl yapıyorum genelde? Genelde ben günlük, haftalık, aylık trade yapacağım coinleri ya da miktarları Binance'da tutuyorum. Ben Binance kullanıyorum. Tabii ki MXC var, başka borsalar var. Onlarda da düşük miktarlı arkadaşlar. Binance'da ya da başka yerde listeli olmayan coinleri almak için yapıyorum. Yani gidip de ben MXC'de 10 bin, 20 bin, 100 bin dolar tutmuyorum. Oralarda tuttuğum miktarlar arkadaşlar daha düşük. Bu başka yerlerde listeli olmayan coinleri alabilmek için. Aynı şekilde Gate.io'da da aynı şekilde ben size hesabımı Gate.io'da da göstermiştim. Orada aslında ICO'lara, bu ICO'lara, ön satışlara katılmak için oradaki miktar atıyorum. Yani esas benim param arkadaşlar soğuk cüzdanımda ve soğuk cüzdanda arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu bu videodan görebilirsiniz. USB gibi bir şey arkadaşlar ve paranızı oraya atıyorsunuz ve o sizde güvenli kalıyor. Yani bir kripto tuttuğunuz cüzdan ya da borsa ne kadar internette haşır neşirse, ne kadar internette bağlıysa arkadaşlar o kadar hackleme olasılığı yüksek gibi düşünebilirsiniz. Ve arkadaşlar birisi bir borsa hacklendiğinde hiçbir türlü, yani 2013-2014'te böyle bir borsa varmış, hacklenmiş arkadaşlar. O zaman en büyüğüymüş. Daha sonra hala davaları sürüyor. İnsanların parasını ödeyememişler tabii ki. Nasıl ödesinler? Yani ellerinde param var. Bütün hesaplar boşaltılınca arkadaşlar. Böyle de düşünebilirsiniz. Yani ben haftalık günlük trade yapacağım miktarları Binance'da tutuyorum. Geri kalan uzun dönemli baktığım şeyleri arkadaşlar coinlerimi de soğuk cüzdanıma tutuyorum. Dün Clover'ın 3. rounduna katıldık hep birlikte. Ben de gene söz verdiğim gibi ekranımı çektim. Aldım mı? Alamadım bu sefer. Şimdi onu göstereceğim size. Nasıl alamadığımın videosunu yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir saat önceden sıraya girdim. 1 saat 6 dakika kala sıraya girdim. Round 3 için, yani dünkü Clover için. Gördüğünüz gibi başladığımda 13.000 küsürüncü sıradaydım. Dedim alabilir miyim? Ama hesaplamalarım ilk 10.000'in anca alabileceğiydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde 12.000 kaldı. %85'i duruyor tokenların. 11.000 %80'i, gene 11.000 %75'i. Bu şekilde arkadaşlar ilerledi. 55 kaldı, 40 kaldı coinlerin, tokenların %40'ı kaldı. %35'i kaldı, %30'u kaldı, 20'si kaldı ve arkadaşlar %5'i kaldığında önümde 6262 kişi vardı. Ve sonrasında arkadaşlar coinlerin %1'den azı kaldığımda önümde 5546 kişi vardı. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de önüme çıktı uyarı. Birçok arkadaşın sordu. Dedi ki hocam biz CoinList'ten aldık diyelim ama parayı yatırmadık, ne olur? Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada anlatıyor. Diyor ki eğer coinleri alıp alacağınızı söyleyip gerekli miktarı USDC, USDT neyse bunu yatırmazsanız önümüzdeki CoinList'te olan satışlara, yani ön satışlara giremezsiniz diyor arkadaşlar. Sizi disable ederiz diyor. Böyle bir yaptırım varmış aslında. Güzel bir yaptırım arkadaşlar. Bunu da arkadaşlarla paylaşmak istedim. Birçok soru gelmişti bu konuda da. Ve en sonunda da karşılaştığım sahne arkadaşlar round 3'ün bittiydi. Bu şekilde sizle paylaşmak istedim. Büyük olasılıkla ilk 8000 kişi alabildi. İlk 8500 kişi alabildi. Onlara da bereket vermesini umuyorum ve birçok arkadaşımız da aslında yorumlara yazmış hem Twitter'dan hem YouTube'dan. Oradan da birlikte görmüş olduk. Videomuzun konusu arkadaşlar gelmek istediğim Covalent arkadaşlar. Covalent 30 Nisan'da başlıyor. Gene önemli profilde bir proje. Şimdi onu sizlerle inceledim ve Covalent nedir ne değildir bunu birlikte bakacağız arkadaşlar. Covalent burada gördüğünüz sitesine girdim. 100 milyarlarca veri noktasından anlam oluşturmak için büyük veri teknolojisinden yararlanır. Yatırımcılara eyleme geçirilebilir içgörüler sunar ve geliştiricilerin kaynakları kuruluşlarının daha yüksek fayda hedeflerine tahsis etmelerine olanak tanır diye açıklamışlar arkadaşlar. Ne demiş ayrıca? Covalent küçük bir avuç zincirden zahmetli bir şekilde veri elde etmek yerine düğümler, zincirler ve veri akışları dahil düzinelerce kaynaktan bilgi toplar. Covalent API yani yazılım daha sonra son kullanıcılara tüm dijital varlık türlerinde mevcut ve geçmiş yatırım performansı dahil olmak üzere cüzdana göre kişiselleştirilmiş veriler sağlar. Ve en önemlisi diye not düşülmüş, ilgili tüm verileri tek bir API arayüzünde birleştirerek gördüğünüz gibi şurada bu verileri hızlı ve tutarlı bir şekilde döndürür demişler. Yani Covalent'in de hızlıca baktığımızda altyapısı bu şekilde. Şimdi ICO sitesinden baktığımızda arkadaşlar Total Token'ın 1 milyar adet olduğunu ve bir Covalent'in 0.35 dolardan satılacak olduğunu buraya yazmışlar. Minimum kısmına daha bilgi gelmemiş. Maksimum kısmında 3000 dolar olarak yazılmış. Şimdi arkadaşlar sitesine CoinList'e bakalım. En güncel bilgi orada. CoinList'e baktığımızda 3 adet opsiyon önümüze çıkıyor. Birinci opsiyon arkadaşlar 29'unda başlıyor. İkinci opsiyon gene 29'unda. Üçüncü opsiyon 30'unda başlıyor. Ama burada baktığımızda 29 yani 28'i 29'a bağlayan gece arkadaşlar Türkiye saatiyle 3. UTC'nin üstüne 3 saat ekliyoruz biliyorsunuz. İkinci opsiyon daha makul bir saatte. 29'u akşam saat 8'de. 30'u da arkadaşlar gene gece yarısı gece 3'te. Şimdi opsiyon 1'e baktığımızda hızlıca incelediğimizde arkadaşlar option 1 arkadaşlar freely tradable diyor. Yani hiçbir lockup, yani hiçbir kilitli kalma süresi yok. Option 2 arkadaşlar 12 aylık bir kilitli kalma süresi var ama şöyle 12 ay kilitli kalıyor ama her ayın sonunda arkadaşlar, mesela birinci ayın sonunda ilk batch, ikinci ayın sonunda ikinci kısım, parti parti 12 taksit şeklinde size her ayın sonunda bu şekilde ödüyor. Üçüncü opsiyonda arkadaşlar 24 ay kalıyor ve 24'e bölerek 24 taksitte size veriyor bu coinleri. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Opsiyon 1'in purchase limiti 1000, ikincinin 2000, üçüncünün 3000. Yani ne kadar kişi başı maksimum alabilirsiniz? Bu minimum oran gözümüze çarpmıyor. Bu da total tokenların, yani ne kadar token varsa bunun, yani 1 milyar token vardı. 1 milyar token'ın arkadaşlar %1'i, yani 10 milyon token, 10 milyon token ve 7 milyon token olarak bu sales'lar, bu opsiyonlar sınırlandırılmış ve price per token'da arkadaşlar, yani fiyatı ne kadar olacak bu token'ın 0.35 dolar, 0.3 dolar ve 0.25 dolar olarak görüntülenmiş. Ben arkadaşlar, bana sorarsanız yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte opsiyon 1 ve opsiyon 2'ye kayıt olacağım. Baktığımızda kimler arkadaşlar bu zamana kadar bu Covalent'ı desteklemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Binance Labs var ve Coinbase Ventures var. Benim gözüme çarpan iki tane önemli. Aynı zamanda CoinGecko da bunun destekçileri arasındaymış. Ve şu anki partnerleri kim diye baktığınızda şu anki partnerleri de Avalanche, Binance Smart Chain, Reef var arkadaşlar. Bakıyorum Casper Labs var. Ondan sonra baktığımızda Fantom var, Ethereum var. Daha kim olsun, bayağı iyi arkadaşlar desteklenmiş bir proje. Balancer borsası var. Gayet güzel desteklenmiş bir proje olarak gözümüze çarpıyor Covalent'i incelediğimizde. Şimdi opsiyonlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Coin listesine geldiğimizde buradan teker teker aslında gelip üye oluyoruz arkadaşlar ve kayıt oluyoruz. Unutmayın arkadaşlar, 24'ü son tarih üye olmak için elinizi çabuk tutun eğer katılmak istiyorsanız. Opsiyon 1'e geldiğimizde arkadaşlar Register'a bastık ve Register'a bastığımızda buraya geldik. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar birçok arkadaşın soruyor, Bitcoin, Ethereum, USDC ve USDT üzerinden satın alım yapılabilir ve gördüğünüz gibi kayıt arkadaşlar 24 Nisan son gün, 24 Nisan gece 3 son zaman arkadaşlar. Bundan önce gelip üye olmanız gerekiyor. Buraya gelip Get Start'ta bastığımızda da direkt arkadaşlar üye oluyoruz ve üye olduğumuzda da burada ne kadar süre kaldığını gösteriyor. Buradaki yeşil çekleri görüyoruz. Her şey güzel ve satışın başlayacağı zamanda 29 Nisan arkadaşlar. Tekrar geri geliyoruz CoinList'e ve bu sefer ikinciye üye olmak istiyoruz. Birçok arkadaşınız demiş ki hocam birine mi üye olmamız lazım? Birden çok olabilir miyiz? Üçüne de olabilirsiniz arkadaşlar. Bir kısıtlama yok. Opsiyon 2'ye geldiğimizde Register'a basıyoruz yine. Yine buraya geliyoruz. Gene aynı şey arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum, USDC ve USDT üzerinden yapılıyor alım. Ve aynı şekilde 24 Nisan gece 3 son zaman arkadaşlar. Siz katılmak istiyorsanız elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Ve buradan geldiğimizde arkadaşlar gene 7 gün 7 saat kaldığını söylüyor ve her şeyimizin verified, yani doğrulandığını belirtiyor. Bu şekilde ilerleyebiliriz arkadaşlar. Sizin de sorularınız varsa Covalent ile ilgili ya da diğer ICO'larla ilgili bu videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarınızın hepsini okuyorum ve elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.